Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Architecht Genel Müdürü Ökkeş Balçiçek. Ökkeş Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Ökkeş Bey ile birlikte bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Dijitalleşen dünyada özellikle finans kurumlarının altyapı ihtiyaçları neler, bu ihtiyaçları nasıl gidermeliler bir konu başlığımız olacak. Bir diğer konu başlığımız ve hepimizi ilgilendiren aslında biraz işin siber risk tarafı, siber güvenlik tarafı. Finans kuruluşları burada ne gibi önlemler almalı, ne gibi ürünlerle bu riskleri bertaraf etmeli? Yine tabii ki bu siber riskler ne boyutta ana konu başlığımız olacak ve elbette ki Architecht'in önümüzdeki dönem hedeflerini de yine Ökkeş Bey'e soracağız. Ökkeş Bey, bütün bu konulara geleceğim ama yılın ilk 9 ayını da geride bıraktık. Hem Architecht özelinde hem sektör genelinde nasıl bir 9 ay geçti? Oradan başlayalım isterseniz.
Tabii Sefer Bey, nasıl isterseniz. Şöyle, özellikle biz bankacılık ve finans sektöründe aktif faaliyet gösteren bir teknoloji şirketi olarak gözlemlerimiz şu şekilde. Gördüğümüz kadarıyla Türk, özellikle ülkemiz para piyasalarındaki mevzuatsal değişiklikler dolayısıyla bankalar hummalı bir çalışma içerisinde oldular ve sistemlerini ve süreçlerini sık sık güncelledikleri bir 9 ay oldu. Biz de bu çaba içerisinde olduk. Aktif müşterilerimizin hepsine bu bağlamda hizmetler verdik ve oldukça hızlı güncellemelerle mevzuata uyum sağladık. Yine bu 9 ayda gördüğümüz kadarıyla bir üretken yapay zeka furyası var. Yoğun bir üretken yapay zeka furyasını görüyoruz. Çok sert bir rüzgar esiyor bu anlamda. Burada da çok büyük hareketlilikler görüyoruz araştırma, geliştirme konularında. Tabii siber güvenlik tarafı çok aktif. Gördüğümüz kadarıyla yine dünyada ve ülkemizde hackerlar durmuyorlar. Özellikle ransom ataklarını çok sık gördüğümüz kısımlar var. Fraud işlemleri dijital kanallardan oldukça yoğun.
Dolandırıcılık işlemleri.
Dolandırıcılık işlemleri. Bankalar bu konuda yoğun önlemler almaya devam ediyorlar. Architecht olarak biz de bu 9 ayda ana sermayedarımız Kuveyt Türk'ün yine ana teknoloji sağlayıcısı olarak bütün kanallarında yazılım geliştirme faaliyetlerimize devam ettik. Etkin rol oynadık. Burada Türkiye ülkemizde iki lisanslı dijital bankanın açılışında etkin rol oynadık. Tom Dijital ve Hayat Finans faaliyet izinlerini BDDK'dan aldılar. Hayat Finans entegrasyonlarını da yaptı, hayata geçti. Bizim sistemlerimizle bu vesileyle Türkiye'deki ilk lisanslı dijital bankanın ana teknoloji sağlayıcısı biz olmuş olduk.
Sektöründe uzun zamandır yakından beklediği dijital bankalar aslında sektöre de geliyorlar herhalde.
Çok doğru. Şu an Çok hummalı bir çalışma var. Etkin bir şekilde kanallarını hayata geçirdiler ve hizmet vermeye başladılar. Artık bankacılık ve finans sektörü ülkemizde çok değişik bir tablo içerisine girecek görünüyor.
Şimdi Ökkeş Bey, siz hem Türkiye'de hem yurt dışında finans kurumlarının aslında kuruluşlarına altyapı sağlıyorsunuz. Dolayısıyla bu dijitalleşen dünyada gelinen noktada bu kurumların ihtiyaçlarını çok da yakından takip ediyorsunuz. Hem yurt dışı hem yurt içi tarafta. Dolayısıyla bu açıdan değerlendirdiğinizde gelişmelere ve ihtiyaçlara yönelik neler söylemek istersiniz?
Tabii ben teknolojiyi geliştiren bir şirketin özellikle genel müdürü olarak açıkça gördüğüm, özellikle ülkemiz bankacılık ve finans sektöründe sermayesi güçlü, teknoloji üreten firmalara çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Burada Architecht olarak biz önemli bir boşluğu dolduruyoruz. Buna ek olarak bankalarımız ve finansal kurumlarımız sürdürülebilir, ölçeklenebilir altyapılar geliştirmekle çok meşguller. Gördüğümüz kadarıyla özellikle kullanıcı deneyimi alanında, yapay zeka alanında, süper app'lar gibi çözümlerde, ödeme sistemlerinde büyük yatırımlar var. Ve en önemlisi de bunların başlıklarından bir tanesi de siber güvenlik alanında yoğun etkin faaliyetler var. Özellikle Bankacılık Devlet Düzenleme Kurumumuzda burada bir tebliğ yayınladı. Burada da çok hareketli bir gündemimiz var, ihtiyaç var.
Şimdi o konuyla ilgili isterseniz biraz daha açalım. Son haftalarda da o konuyla ilgili biz konuklar da ağırladık. Sizinle de bugün ana konu başlıklarımızdan biri olacak. Bahsettiğiniz gibi Mart ayında BDDK, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu kapsamlı bir genelge yayınladı. Sizin ilk sorunun yanıtında söylediğiniz gibi ilk 9 ay finans kurumları için nasıl geçti? Herkes bunlara uyum sağlamakla bir şekilde vakit ayırdı, zaman ayırdı, bütçe ayırdı, yatırım yaptı buraya. Dolayısıyla Architecht olarak sizin bu konuda bir çözümünüz var mı?
Tabii ki var. Öncelikle Sefer Bey, şunu yani tebliği iyice anlamak adına şöyle bir giriş yapmak istiyorum müsaadenizle. BDDK bu yayınladığı tebliğ ile uzaktan kimlik doğrulama ve işlem güvenliğini şansa bırakmak istemiyor. Çok etraflıca bir tanım yapmış ve gerçekten buluş basamağı olan Ar-Ge niteliği içeren etkin kadroların ancak çözebileceği bir sistem önerisinde bulunmuş ve bunu zorunluluk haline getirmiş görünüyor. Biz de Architecht olarak zaten böyle bir çözümü uzunca bir süredir piyasada bulunduruyorduk. Tebliğe de uyumlu hale getirdik. Bu ilk 6 ay içerisinde gerçekleştirdik.
Ve BDDK'ya bağımsız denetim firmamızla birlikte uyumluluğunu denetleyerek başvurumuzu yapmış olduk. Bu ürünümüzün ismi Power Factor. Bu ürün temel anlamda dijital kanallardan, mobil bankacılık, internet bankacılığı gibi kanallardan uzaktan işlem güvenliği ve kimlik doğrulama, güçlü kimlik doğrulama özelliğini sağlıyor, garanti altına alıyor. Ve tebliğ sonrasında da bankalarımız ya kendileri bu tebliğe uyumlu hale gelmek için ekstra ekstra yatırımlar yapacaklar ya da bir teknoloji sağlayıcısından bu ürünü tedarik ederek aslında bu işi gerçekten işin ehline vermiş olacaklar. Şöyle bir konu var, zaman zaman tartışılıyor. Yani yazılım güvenlik ayrı mıdır? Hayır, bunlar iç içedir. Architecht olarak biz bankacılık yazılımı geliştirdiğimiz için bankaları en büyük siber güvenlik laboratuvarı olarak görüyoruz. Burası bizim için çok önemli. Siber güvenlik, uygulama güvenliği olmayan, bu konuda uzmanlığı olmayan bir ana bankacılık teknoloji sağlayıcısı olamaz, olmamalı. Biz şu an halihazırda hizmet verdiğimiz 11 kuruluşla birlikte hem ana bankacılık hem dijital kanallarda hem de bu tarz güvenlik Power Factor ürünlerinde güvenliği ekstra ekstra önemseyerek bu konuda oldukça deneyimli uzmanlar barındırarak geliştirme ekiplerimizi, uygulama geliştirme ekiplerimizi güvenlik, uygulama güvenliği, siber güvenlik konularında farkındalıklarla, eğitimlerle geliştirerek tüm süreçlerimizi güvenlik eksenine dizayn etmiş durumdayız. Ve aslında teknoloji sağlayıcısı olarak biz Power Factor ürünümüzde böyle bir iklimden, böyle bir atmosferden çıkarmış durumdayız. Açıkçası 11 kurumda çalışıyor ürün.
Şimdi peki gerek bu artan dijitalleşme, işte konuştuğumuz BDDK'nın Mart ayındaki ilgili genelgesi, dolayısıyla bu alandaki oyuncu sayısında da bir artış söz konusu. Sizin de rakipler var. Dolayısıyla Power Factor'ü rakip ürünlerden ayıran noktalar neler?
Öncelikle 11 kurumda çalışıyor olması. Yani aktif fiili olarak 3 milyondan fazla aktif dijital kullanıcıya hizmet veren, onların kimlik doğrulamasını güçlü bir şekilde koruyan, işlem güvenliğini sağlayan, sözleşme imzalarını atan bir altyapı. Halihazırda çalışıyor olması ve bu kadar yaygın tabana yayılmış olması en büyük avantajlarından birisi referansları güçlü, kolay kurulabiliyor olması. 1 ila 2 hafta içerisinde çok kolay bir şekilde kurulabilen bir ürün. Entegrasyonu kolay, SDK'ları var. Kullanıcı deneyimi tarafında çok yatırımlar yapılmış olması, kullandıkça öde lisanslama modelimiz oldukça bu rakiplerden bizi ayıran özellik ve de bağımsız denetim sürecini tamamlamış, BDDK'ya da lisans başvurusunda bulunmuş nadir kurumlardan bir tanesi olmamız Power Factor özelinde Architecht'i öne çıkartıyor. Ürünü de öne çıkartıyor. Zaten az önce söylediğim bankalar bir siber güvenlik laboratuvarıdır, olmak zorundadır prensibine dikkate alırsak bankanın içerisinde pişmiş ve 11 bankanın siber güvenlik ekipleriyle, feedbackleriyle şu an gelişen, belki de Türkiye'deki ve globaldeki oyuncularla da bu daha da güçlenerek bir rekabet avantajı oluşturduk ve oluşturmaya devam edeceğiz. Ek olarak Avrupa'da, Almanya'da da bu ürün çalışmakta. Aslında uluslararası denetimlerden de geçmiş durumda. Bu da bizi rakiplerden ayıran diğer bir özellik. Güçlü bir ekip var arkasında. Yatırım yapmaya devam ediyoruz. Zaten zorundayız. Bu kadar büyük sayıda bir bankayı çalıştırmak için dedike bir kadro tutuyoruz. Bu da bizim yine sermaye yapısı güçlü bir şirket ve ürün pozisyonlamada çok stratejik bir kararımız ve böyle olmaya devam edecek.
Peki şimdi tabii akıllara şey geliyor, Power Factor sadece sizin altyapılarla mı çalışıyor?
Hayır, Power Factor her altyapıya uygun bir şekilde tasarlandı. API ve SDK dediğimiz tak çıkar yöntemlerle biz her ana bankacılık, her dijital kanal paketlerine bunları kolay bir şekilde entegre edebiliyoruz. Bu konuda ekibimiz çok deneyimli. 1 ila 2 haftalık bir kurulum süresi kapsamında bunu entegre edebiliyoruz. Oldukça da müşteri memnuniyeti olan bir ürünümüz.
Peki şimdi finans sektöründe baş döndürücü bir hız var. Dolayısıyla bu canlıya çıkma süresi de ön plana çıkıyor burada. Önem kazanıyor. Kurulum ve implementasyon süreleri konusunda bilgi verir misiniz?
Tabii ki Sefer Bey, şöyle 2 hafta içerisinde bir projelendirme çalışması yaparak entegrasyonunu sağlıyoruz. Yani kurulumu çok kolay, entegrasyonu da 2 hafta zaman alıyor şeklinde bunu not edebiliriz. Bu vesileyle ürünümüzü kuruyoruz. Hem BDDK'nın yayınladığı tebliğe uygun olmuş oluyor. Hem de hem güçlü kimlik doğrulama olsun, kullanıcı tarafında kolay giriş ile kullanıcı deneyimini iyileştirme olsun, işlem güvenliği ve sözleşme onaylamalar olsun, tüm fonksiyonlarından faydalanmaya hemen başlamış oluyorsunuz.
Az önce ekipten bahsettiniz. Nasıl bir ekip var? Kaç kişilik bir ekip var bunun arkasında?
Tabii. Şimdi Architecht an itibariyle 700 kişiye ulaşmaya çok yakınlaştı. Ve biz Power Factor ürünü, siber güvenlik ürünü noktasında dedike bir 12 kişilik bir ekip oluşturduk. Buna ek olarak bankamızın tüm güvenlik ekipleri, yaklaşık 40 kişilik bir güvenlik ekibi bu ürüne katkı sunuyor. Dijital kanallarda ekiplerimiz bu ürüne katkı sunuyor. Dolayısıyla aslında hani dedike olan bir gruba ek olarak çok büyük de işte 11 bankanın da dedik siber güvenlik ekipleri sızma testleriyle bu ürüne katkı sunuyor dedik. Dolayısıyla aslında arkasında hem dedike hem dedike olmayan destek veren oldukça büyük bir kadroyla bu ürünümüzü geliştirmeye devam ediyoruz. Müşteri tabanımıza göre de tabii bu yatırımlarımız devam edecek.
Peki şimdi yılın kalan döneminde ve 2024 yılında yurt içi ve yurt dışı yol haritasında neler olacak?
Tabii şimdi biz Architecht olarak ana bankacılık ve dijital bankacılık ekseninde çalışmalar yürütüyoruz. Hatırlatmak gerekirse kredi kartı ödeme sistemleri alanında çalışmalar yürütüyoruz. Power Factor gibi siber güvenlik alanında çalışmalar yürütüyoruz. Açık bankacılık AirAP'de çalışmalar yürütüyoruz. Burada şunu söylemek isterim ki bu önümüzdeki 3 ay ve 2024 yılında da aslında buradaki satış ve kurulum faaliyetlerimize, proje faaliyetlerimize devam edeceğiz. Buna ek olarak biz bu yıl Sefer Bey globalleşme çalışmaları yaptık. Özellikle Power Factor gibi kolay kurulan siber güvenlik, uluslararası standartlarda geliştirilmiş ürünleri Almanya, Orta Doğu ve Afrika, Türkiye Cumhuriyetleri başta olmak üzere, Doğu Avrupa başta olmak üzere tüm dünyada Product Market Fit dediğimiz o ürünün pazara uyumunu araştırmalarımıza başladık. Özellikle kart paketinde de böyle çalışmalar yürütüyoruz. Kadro kurulumlarımıza çok yatırımlar yaptık. Özellikle satış ve iş geliştirme organizasyonumuzu güçlendirdik. Ürün geliştirme organizasyonlarımızı güçlendirdik. 2023 ve 2024'te daha aktif bir Architecht göreceğiz global pazarlarda.
Biz sizinle geçtiğimiz yıllarda da program yaptık. Aslında az önce ekip sayısını sorunca da aslında sürekli büyüyen bir ivme var. Sizde ve sizin gibi bazı bu alandaki şirketlerdeki bu büyüme de dikkat çekici. Dolayısıyla orta vadedeki vizyon ve hedefler önemli. Bu noktada neler var yol haritasında?
Bu soru güzel oldu Sefer Bey, teşekkür ederiz. Bize de kendimizi ifade fırsatı verdiniz. Şöyle ki biz Architecht olarak özellikle 3 yıllık strateji planımızı oluşturduk. Bu strateji planımızdaki en dikkat çekici bacak aslında Çalışan en yeni teknolojiye sahip olan bir şirket olmamıza rağmen bir sonraki çalışacak en yeni stabil teknolojiyi araştırma yatırımlarımızı yaptık. Bundan 3 yıl sonra Architecht'in altyapılarını devrimsel olan yeni teknoloji altyapılarında görmüş olacağız. Bu yatırımlarımızı başlattık. Yapay zeka ile ilgili yol haritamızı oluşturduk. Özellikle üretken yapay zeka, veri tarafındaki yönetişim altyapılarımız, makine öğrenmesi tarafındaki gelecek 3 yıllık projelerimizi masaya yatırdık. Hem ana sermayedarımız Kuveyt Türk için hem müşterilerimiz için neler yapabiliriz şeklinde planlamalarımızı yaptık. Burada özel ekipler oluşturduk. Siber güvenlik alanında da hem Power Factor başta olmak üzere bu alanda hangi ürünler geliştirilebilir çalışmamızı başlattık. Burada da bazı yeni ürün yatırımları önümüzdeki 3 yılda göreceğiz. Finans sektöründe özellikle çok zor konulardan bir tanesi olan cloud, yani bu bulut bilişim konusunda da biz finansal servis sağlayıcı olma yönünde yatırımlarımıza başladık. Ürünlerimizi sadece yazılım ve danışmanlık satmak yerine, uygulama ve danışmanlık satmak yerine bulut üzerinden servisler verebilir miyiz şeklinde nasıl çalışmalar, nasıl altyapılar geliştirebiliriz, nasıl yatırımlar yaparız şeklinde bir yol haritası oluşturduk. Bununla ilgili ekiplerimizi kurduk, süreçlerimizi oluşturduk. Orta vadede de bizi bu dört ana başlıkta Architecht'i hem ülkemiz pazarında hem global pazarda görüyor olacaksınız.
Şimdi son soruya öyle güzel cevaplar verdiniz ki dört ana başlıklarınız her birisi ayrı bir program konusu ama benim geçtiğimiz günlerde katıldığım bir konferansta da dikkatimi çeken üretken yapay zeka dediniz.
Evet.
Orayı bir tık açabilir miyiz burada? Çünkü hakikaten işin gideceği noktanın ve üretken yapay zekanın aslında çok şeyi değiştirene yönelik çok fazla yorum, konuşma, makaleleri var. Bu alana da sizin odaklandığınızı duymak açıkçası beni memnun etti.
Tabii şimdi üretken yapay zeka bildiğiniz üzere OpenAI ile başladı ve daha sonrasında 2000 adet diye atfedilen şirketler tarafından da ortaya çıkarıldı ve yaygınlaşmaya devam ediyor. Çok sürpriz bir şekilde 40 trilyon kelimenin input yani girdi ile üretildiği ve bağlam çıkarabilen, cevap verebilen chatbotlar özellikle ChatGPT ile ortaya çıktı. Tabii finansal teknoloji dünyası da burada bir şok içerisinde. Yani biz bunu nerede nasıl kullanabiliriz diye çok yoğun arayışlar içerisine girdi. Biz burada tabii bu çalışmayı hem bankacılık tarafımızda nasıl kullanabiliriz hem de Architecht olarak teknoloji geliştirmede nasıl kullanabiliriz diye bakıyoruz. Örneğin işte kod üretimi, kopilotluk, yani kod üretirken kopilotluk, yazılım üretirken kopilotluk, hata bulma, debug etme. Buralardaki işlemleri zaten aktif bir şekilde hemen faaliyete geçirmiş durumdayız. Neler yapabildiğimizi gördük, yapabileceklerimizi anladık, başladık. Bazı bulut bilişim kısıtları nedeniyle bunları regülatif çalışmalar tarafında yürütmeye çalışıyoruz. Ve aslında burada Sefer Bey 20'den fazla senaryoyu tek tek bankacılıkta sıraladık, maddelendirdik. Örneğin içerik üretimiyle ilgili neler yapılabilir? Örneğin kod üretimiyle ilgili neler yapılabilir? Örneğin marketing ile ilgili neler yapılabilir? Pazarlama ile ilgili neler yapılabilir? 20 adet senaryoyu bilimsel yöntemlerle hipotez ortaya atarak bu yapılabilir. Deneyimleyelim. Oldu, oldu, olmadı bir daha hipotez atalım. Yani aslında bu bildiğimiz deneysel ampirik yöntemi çalıştırdığımız bir Ar-Ge ekibi oluşturduk. Ve bu şekilde de üretken yapay zekaya yatırımlarımız, araştırmalarımız tamamen bir Ar-Ge çerçevesinde devam ediyor. Açıkçası yeni bir altına hücum, öyle diyorlar. Yeni bir altına hücum dünyası. Biz de Kuveyt Türk olarak tabii teknolojisini kendisi üreten, Kuveyt Türk grubu olarak teknolojisini kendisi üreten, Architecht olarak Architecht marka değeri altında pazarlayan bir şirket olarak bu teknoloji yatırımlarını, bu Ar-Ge yatırımlarını kendimizde yapma sorumluluğunu hissediyoruz. Dolayısıyla ekiplerimizi kurduk, senaryolarımızı oluşturduk, bilimsel çalışma yöntemlerimizi aktifleştirdik. Burada da bizi yeni ürün ve hizmetlerle göreceksiniz. Ana bankacılık ürünlerimizi de bu bulduğumuz buluşlarla güçlendireceğiz.
Önümüzdeki dönemde biz de yakından takip edeceğiz bu gelişmeleri. Değerli katılımınız ve değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Biz de memnun olduk. Çok teşekkürler.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Architecht Genel Müdürü Ökkeş Balçiçek'ti. Ökkeş Bey ile birlikte siber riskleri konuştuk. Finansal kurumların bu alanda alması gereken konuları konuştuk, önlemleri konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.